Efendim bu hafta yeniden hepinizi sevgiyle, muhabbetle ve aşkla selamlıyorken neredeyiz? Harran'dayız. Felsefesi, ovası, tarihi dokusu ile Doğu ve Güneydoğu'nun, hatta ülkemizin en önemli tarihi merkezlerinden birisi olan Harran ilçesini bugün ekranlardan evlerinize taşımaya çalışacağız.
Harran, Tevrat'ta Hazreti İbrahim peygamberle ilgili olarak adı sık sık geçmektedir. Aynı zamanda Hazreti İbrahim'in aşiretiyle birlikte Ur'dan Harran'a geldiği ve oturduğu söylenmektedir. Bu nedenle Harran, İbrahim'in şehri olarak kabul edilmektedir. İbrahim peygamber Filistin'e gitmeden önce bu şehirde veya yine Harran sınırları içinde yer alan Tarah'ta yaşamıştır. Harran tarihin en eski devirlerinden beri büyük bir ticaret merkeziydi. Aslında Harran, Mezopotamya'dan gelip batı, kuzey ve güneye doğru giden yolların geçtiği bir bölgede yer almaktadır. Harran'ın kuruluşuna etki eden en önemli etmen güvenli yolların kavşağında olmasıydı. Asur-Babil döneminde kentin imtiyazlı şehirler arasında yer alması, pagan özellikle Sin Tapınağı'nın şehirde olması ve semavi dinlerin şehre vurguda bulunması kentin politik açıdan önemli bir konuma yükselmesine sebep olmuştur. Harran, Bedevi topluluklarla Moğolların vermiş oldukları zararlarla birlikte antik dünyadaki konumunu yitirmiş ve şehirdeki tüm uygarlıkların izleri önemli bir ölçüde silinmiştir.
Hemen arkamda görüldüğü gibi tel örgülerle koruma altına alınmış ve onuncu asırda inşa edilen tarihi Harran Kalesi'nin önündeyiz. Tabii birçok kale dolaştık. Bu kaleyi e, farklı kılan özelliklerinden birisi, kameraman arkadaşım sevgili Ümit size gösterecektir. İnce e, küçük aralıklar göreceksiniz. O aralıklar aslında e, dışarıdan gelen saldırılara karşı keskin okçuların ok fırlattığı e, aralıklar. İçeride e, gayet geniş ama dışarıdan dışarıdan gelen okların isabet etmesinin mümkün olmadığı fakat içeriden düşmana korku salan oyuklar diyoruz. Bu mimarisiyle, bu yapısıyla da diğer kalelerden farklı ama tabii onuncu asır diyoruz, e, Harran Kalesi diyoruz. Harran felsefesinden de bahsetmek lazım. Dünya e, tarih bilimcileri genelde bizlere Yunan felsefesini anlattılar. Oysa ki Harran felsefesi e, gök biliminin ilk işlendiği Harran felsefesi büyük matematik dehaları, gök bilimcileri yetiştirmiş ve asırlar boyu dünya üzerinde etkisini sürdürmüş bir felsefe. Bu bağlamda da Harran ve Harran Kalesi çok ama çok önemli bir e, yer e, ediniyor dünya tarihinde.
Şehrin güneydoğusunda yer alan iç kale, surların o kesimdeki parçasını oluşturmaktadır. Hemen hemen bütün kaynaklar, kalenin yerinde bir Sabi mabedinin bulunduğunu söylemektedir. İslam kaynaklarında kaleden ilk kez bahseden El-Mukaddesi, buranın Kudüs Kalesi gibi taştan yapıldığını, güzel ve sağlam olduğunu söylemektedir. on yedinci yüzyılın ortalarında Harran'ı ziyaret eden Evliya Çelebi, Harran Kalesi için Urfa'dan güney tarafından dokuz saat giderek Harran Kalesi'ne geldik. Burayı da Nemrut yapmıştır. Çöl içinde gayet sağlam bir kaledir. Beşgen şeklinde olup sanki usta elinden yeni çıkmış gibidir ifadelerini kullanır. Düzensiz dikdörtgen planındaki Harran Kalesi'nin dört köşesinde birer kule bulunmaktadır. Bunlardan kuzeybatıdaki kule tamamen yıkılmıştır. Güneydoğudaki kulenin dış kısmı yıkılmış olup iç kısmı ayaktadır. Güneybatıdaki ve kuzeydoğudaki kulelerse kısmen ayaktadır. Harran kümbet evleri ören yerinden toplanan tuğlalarla yüz elli ila iki yüz yıl önce inşa edilmiştir. Kare ya da kareye yakın prizmatik bir temel üzerine bindirme tekniğinde tuğlalardan yapılmıştır. Harcında gül yağı, saman, pişmiş toprak ve yumurta akı kullanılan mimari yapısı ve malzemeleri sayesinde de yapının içini yazları serin, kışları sıcak tutma özelliğine sahiptir.
Dünya üzerinde sadece İtalya'da ve de Harran'da bulunan tarihi kümbet evlerinin birinin içerisindeyiz. Tabii çok özellikli bir e, yapı bu. Şöyle izah edeyim. E, belki de insanoğlunun ilk modern konutu da diyebiliriz. Mimarisi de çok farklı. Ben e, şimdi bu evin yapılışını dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Çamur ve saman e, karışımının e, yanı sıra inşa edilirken önceleri Bazda mağaralarından getirilen küçük taşların araya serpiştirilmesi, sonrasında ise pişirilmiş tuğlaların e, kullanıldığı bir yapı. Malumunuz günümüzde oda sıcaklığını ayarlamak için e, çağın, modern çağın ve teknolojinin klimalarından yararlanıyoruz ya. İşte bu kümbet evleri asırlar öncesinde hiçbir araç, klima veya benzer bir şey kullanılmadan kışın e, sıcak, yazın serin. Bunun da sebebi harcın arasına, yani yapının arasına çamur, saman ve taşın arasına harç e, özelliğini yapsın diye e, katılan gül suyu ve de yumurta akı. Bakınız asırlar önce e, bu düşünülmüş ve oda e, sıcaklığı ayarlanmış. Bu da bizi biraz aslında asırlar öncesinin insanların o keskin zekalarını biraz daha araştırmaya itiyor. Şimdi bu tarihi kümbet evlerinin içini biraz beraber dolaşıyoruz.
Yüksekliği içeriden beş metreye varan ve otuz ila kırk tuğla dizisiyle örülerek inşa edilen evler, içeriden ve dışarıdan balçıkla sıvanması sayesinde varlıklarını bugüne kadar sürdürebilmişlerdir. Harran Kümbet Evler, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında arkeolojik ve kentsel sit alanı olarak tescil edilmiştir.
Tarihi kümbet evleri, Bazda mağaraları, Şuayb şehri, dünyanın ilk medresesi ve tarihi dokusu. Ama Harran'ı Harran'ı yapan diğer önemli bir şey de hemen arkamda gördüğünüz gibi bereketli ovası, Harran Ovası. Özellikle e, G A P projesinden sonra sulu tarıma geçtikten sonra adeta şahlanan bu ovada mısırdan buğdaya, buğdaydan pamuğa birçok tahıl ürününü elde etmek mümkün.
Arazi yapısı genellikle engebeli olmayan Harran Ovası, denizden azami beş yüz metre yüksekliğe sahiptir. Harran Ovası, dört tarafını çeviren Fırat ve muhtelif kollarıyla sulanabilen bir bölgedir. Kültürel zenginliği ve arazilerinin verimliliği, Doğu ve Batı dünyası arasındaki ticari yolların kesişme noktasında olması sebebiyle Harran bölgesi tarih boyunca çevresinde yaşayan ve büyük devletler kuran savaşçı milletlerin hırslarını kamçılamış ve dikkatlerini üzerinde toplamıştır. Bölgenin önemini arttıran bir diğer özellik de Batı ve Doğu dünyası arasındaki ticari yolların buradan geçmesi ve burada birleşmesidir. Tarihin ilk devirlerinden itibaren birçok medeniyete ve kültüre beşiklik yapmış, dünyanın en önemli coğrafyalarından biri olan Harran bölgesi, Suriye, Irak ve Doğu Anadolu bölgelerini birbirine bağlayan yolların geçtiği bir yerdedir.
Aslında modern anlamda dünyanın ilk üniversitesi olarak da kabul edilen fakat medrese olarak kurulan ve yine içinde dünyanın belki de ilk gözlem evini de e, barındıran tarihi Harran e, Medresesi, diğer adıyla üniversitesinin hemen yanındayız. Tabii bu üniversiteden gök bilimiyle ilgili, matematikle ilgili e, dünya çapında çok büyük bilim adamları yetiştiğini de söylemek isterim.
Dünyadaki üç büyük felsefe ekolünden biri Harran Ekolü'dür. İlk çağdan beri varlığı bilinen Harran Üniversitesi'nde dünyaca ünlü birçok bilgin yetişmiştir. Devrinin en büyük matematikçilerinden, tabiplerinden ve Yunan filozofların eserlerini Arapçaya çevirenlerinden sekiz yüz yirmi bir doğumlu Sabit bin Kurra, o tarihlerde dünyadan Ay'a olan uzaklığı doğru olarak hesaplayan Battani, Yunan filozoflarının aksine maddenin bölünebilen en küçük parçasının müthiş bir enerjiyle parçalanıp Bağdat gibi bir şehri yıkabileceğini söyleyen ve böylece atomun mucidi sayılan Cabir bin Hayyan, din bilgini Şeyhülislam İbni Teymiyye, Harran'daki okullarda yetişmiş dünyaca ünlü alimlerden sadece birkaçıdır.